Bugünkü toplantıdan çok değerli bir konuğumuz daha var. MÜSİAD Başkanı Sayın Mahmut Asmalı bizimle beraber. Hemen onun da görüşlerini alalım isterseniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Önce hemen KDV ile başlayalım mı? Çünkü KDV tarafındaki indirim aslında beklenmiyordu. Sürpriz oldu birazcık. Onu nasıl karşıladınız? O kararı nasıl karşıladınız? Önce onunla başlayalım. Sonra tabii KGF tarafını da sormam lazım size.
Doğru.
Özellikle firmalar tarafından nasıl algılanacak? Detayları sizden alalım.
Evet, KDV müjdesini Sayın Cumhurbaşkanımız verdi canlı yayında, biraz evvel hep beraber dinledik. Dolayısıyla bazı temel gıda maddelerinde %8 olan KDV %1'e düşürüldüğünü, dolayısıyla bu gıda maddelerinde fiyatın artık en geç pazartesi gününden itibaren %7 olarak geri çekilmesini kendisi de rica etti.
Sayın Asmalı, hemen şunu sorayım. Firmalar istekli olacak mıdır hemen fiyatları düşürme?
Kesinlikle olması lazım çünkü devlet vergiden vazgeçiyor burada.
Tamam.
Yani burada üreticilerin, satış yapan tüccarların kendi cebinden çıkaran bir para değil. Devlet burada kendisi fedakarlık yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla ben bu ürünlerde %8 olan KDV'yi %1'e düşürüyorum. %7'sini almıyorum. Siz de bunu vatandaşa yansıtın diyor. Bunlar neler? Tabii bunlar pirinç, makarna, et, balık, efendim kuru yemiş ürünleri, süt, yumurta, bakliyat çeşitleri.
Temel gıda dediğimiz ürünler.
Dolayısıyla tamamen temel gıda maddelerinde pazartesiden itibaren mutlaka %7 fiyatlar geri gelecektir.
Evet.
Bu da özellikle enflasyonla mücadele konusunda alınan çok ciddi, devlet tarafından yapılan ciddi bir fedakarlık, KDV'den geri adım atması.
Evet, özellikle Ferhat Bey'le de hep konuştuğumuz konulardan bir tanesi gıda enflasyonu tarafı özellikle son dönemde fazlasıyla konuşulan bir boyutu olmuştu işin.
Doğru. Doğru.
Şunu da sorayım o zaman, işlenmiş yani temel gıdayı kendine ham madde yapan ve işlenmiş gıda üreten üreticiler için de yine satıcılar için de aynı durum söz konusu olacak mıdır sizce?
Tabii hepsinin için olacak. Kestikleri bütün fiş ve faturaları artık değiştirerek %1'e entegre edecekler. Dolayısıyla otomatik olarak bütün fiyatlar %7 geri gelecek.
Fiyatlara ne zaman yansır Sayın Asmalı?
Pazartesi en geç yansımasını bekliyoruz dedi.
Yansımasını bekliyorsunuz.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanımız da bunu deklare etti tekrar.
Hemen KGF'yi de sorayım mı sizi bulmuşken?
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü KGF kredilerinde de özellikle yeni paketler devreye girecek gibi görünüyor.
<laughs> Tabii.
Nasıl karşılar iş dünyasını bunu?
İş dünyası bu paketi sabırsızlıkla bekliyor. 60 milyar TL'lik bir KGF paketi açıklandı. 3 aşaması var. Yatırımlar için 25 milyar, efendim ihracat için 25 milyar ve işletme sermayesi için de 10 milyar olmak üzere toplamda 60 milyar TL'lik bir KGF paketi açıklandı.
Gerçekten bu noktada özellikle üretim yapan, yatırım yapan, istihdama zemin oluşturan bütün firmalara bu KGF erişim paketinden herkes yararlanacak ve bunların sıkı takipçisi olacağız dediler. Yani tamamen kullandırdığımız bu kredi paketlerinin tamamen bu işe odaklı olmasını istiyoruz dedi Sayın Bakan. Hatta onlarla ilgili tedbirler de açıkladı. Bu paketler azami 6 ayla 24 arası ödemesiz olarak değişiyor.
Evet.
Fiyatları TL referans artı %1 ile %2 arasında değişiyor. Gerçekten çok ucuz krediler bunlar. Ama dediğim gibi bunların çok sıkı takip edilip amaca uygun kullanılmasını çok önemsiyorlar. Hatta bununla ilgili işte fatura karşılığı ya da sözleşme karşılığı ödeyeceğiz diyorlar. Nakit çekim avansı maksimum %10 olacak diyorlar. Bu noktada bunlara aykırı davrananlara da ciddi cezai hükümler getireceğini ve takip edeceğini söylüyorlar. Tabii insanlar bunu farklı amaçlar için kullanmasın. Geçmişte bu farklı yani biz üretim için bunları dağıtırken tüketim için kullanıldığını da gördük. Dolayısıyla bu dönem buna asla izin vermeyeceğiz diyorlar.
Peki hemen yastık altı altını da sorayım o zaman <laughs> size.
Evet.
Çünkü o da çok önemli bir konu.
Doğru.
Hali hazırda işleyen bir sistem vardı Sayın Asmalı. KATSİS adı altında kuyumcuların da dahil olduğu, bankaların da dahil olduğu. Görüyoruz ki bu sistemin biraz daha genişletilmiş bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Burada özellikle altın tasarruflarının Türk lirasını daha cazip kılacak şekilde sisteme dahil edilmesi ve ekonomik açıdan artık sistemin içerisinde olması adına sizin beklentiniz nasıl şekilleniyor? Yani bu paketi siz nasıl karşıladınız? Oradan gelecek olan tasarruf sizce ne kadarlık bir tasarruf olur?
Valla yastık altındaki altının miktarı çok tespit edilemiyor açıkçası. Kimileri bunu 2000 ton diyor, işte 3000 ton, 5000 ton diyenler bile var. Dolayısıyla amaç bu atıl durumda olan, yastık altında hiç kimseye faydası olmayan böyle bu yatırımların, tasarrufların diyelim, tasarrufların ekonomiye kazandırılması hedefleniyor. Bununla ilgili de ilk etapta 1500 tane kuyumcuyla bu yola çıkacaklarını 1 Mart itibariyle, daha sonra bunun yıl sonuna kadar 10.000 kuyumcu da sisteme dahil etmek istediklerini söylediler. Tabii bununla ilgili işte fiziki altın teslim noktaları oluşturulacak. Daha sonra altın toplama hesaplarına aktarılacak ve dolayısıyla aynen dövizde olduğu gibi altın korumalı hem TL katılım hesabı hem de mevduat hesabı olacak. Dövizdeki ne benzer bir durumla altınların sisteme kazandırılması hedefleniyor bu şekilde.
Peki hemen şunu da sorayım o zaman. Şimdi iş dünyası tarafında özellikle yatırımın, üretimin, istihdamın ve istikrarın bir şekilde sağlanmasına yönelik bir yapı kurulması isteniyor Türkiye Ekonomi Modeli ile beraber.
Doğru.
Bu yapıyla beraber baktığımız zaman önümüzdeki bir yılı, yani 2022'nin sonuna dair hedeflere de baktığımız zaman büyümede bir miktar belki feragat edilebileceği yönünde de sinyaller var. Bakan Nebati'nin dünkü açıklamalarında da özellikle %5 gibi bir büyümeyle belki kapatabiliriz ama enflasyonla mücadelemiz sürecek dedi.
Doğru.
Yani önceliğimiz enflasyonla mücadele dedi. Dolayısıyla bu büyüme özellikle iş dünyası açısından size ne ifade ediyor? Yani %5 büyümemiz demek birazcık iş dünyası nezdinde neye karşılık geliyor, onu da sizden dinleyelim son olarak.
Esasen çok sürpriz değil çünkü bizim 15 Aralık'tan 30 Aralık'a kadar üyelerimizle her sene yaptığımız ekonomi anketindeki 1000 tane iş adamı, piyasada olan iş adamıyla yaptık. Sanayicimizle yaptık. Onlarda da çıkan sonuç %5'ler civarındaydı. Dolayısıyla bu sene için %5 büyüme herkesin beklentisi. Tabii %5 büyüme Türkiye'nin %10-11 büyüdükleri döneme göre düşük bir büyüme. Biraz daha dengeli büyüme ama sizin de bahsettiğiniz gibi enflasyonu da kontrol altına alacak dengeli bir büyümeden bahsedebiliriz bu sene için.
Çok teşekkür ederiz MÜSİAD Başkanı Sayın Mahmut Asmalı, değerli görüşlerinizi ve değerlendirmelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.